Tam bir yerden tutun. Ya ikincisi tam ben yap şey.
Gözde Turizm Merkezi Antalya'nın Kaş ilçesinde farklı bölgelerdeki iki ormanlık alanda çıkan yangınlar kontrol altına alındı. Üzümlü ve İslamlar mahallelerindeki yerleşim yerlerine yakın ormanlık alanda yangın başladı. Alevler rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüdü. Kaş Orman İşletme Müdürlüğü ve itfaiye ekibinin yanı sıra çevre ilçelerden de takviye ekipler bölgeye geldi. Bir süre sonra ilçe merkezindeki Çerçiler Mahallesi'nde bulunan ormanlık alanda da yangın başladı. Ekiplerin bir kısmı da bu bölgeye yönlendirildi. Söndürülen yangında soğutma çalışmalarının ardından günün ağarmasıyla alevlerin neden olduğu tahribatın boyutu da gözler önüne serildi. Çerçiler Mahallesi'nde elli beş dönüm Üzümlü ve İslamlar bölgesinde de yaklaşık bin dönüm yeşil alanın zarar gördüğü yangın sonrası ortaya çıkan tablo drone görüntülendi. Yangında iki villada da büyük çaplı hasar oluştu.